Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Aklımdaki kişinin bana karşı hissetmiş olduğu en gerçek duyguları, en gerçek hisleri ne? Neler düşünüyor, neler planlıyor? Bana karşı duygusu ne? Kalbinden geçenler ne? Bunlara odaklanacağız açılımımızda. Bunlar üzerine bir açılım yapacağız. Ama biliyorsunuz ki ben genel olarak böyle başlıklar atıyorum. Başlığın cevabını alıyoruz tabii ki de yaptığımız açılımlardan. Ama gördüğümüz başka şeyler de olursa onları da konuşuyoruz. Yani tamam, duygularına bakacağız ama bakalım yakın gelecekte neler olacak, aklından kalbinden neler geçiyor, bu konuyla ilgili olumlu gelişmeler var mı gibi gibi bunlara da bakıyoruz açılımımızda her zaman olduğu gibi sevgili arkadaşlarım. O zaman hiç uzatmadan, hiç sizi bekletmeden hemen açılımımıza geçelim. Bakalım bana karşı en gerçek duygusu, en gerçek hissiyatı nedir, neler düşünüyor? Bunlara bakalım açılımımız bize. Bakalım bugün neler anlatacak? Partnerle alakalı neler göreceğiz, neler duyacağız? Ay, pardon. Yani bana karşı en gerçek duygusu, en gerçek hissi ne diye çektiğimiz en son karta bakar mısınız? Bence biz <laughs> bütün sorularımızın cevabını aldık. Bu açılımdan alabileceğimiz bütün soruların cevabını şu anda aldık ama bunlar bize yetmez. Konuşacağız tabii ki. Anlık enerjiye de bir bakalım. Her zaman olduğu gibi bir anlık enerjiye de bakalım. Size karşı en gerçek duyguları, hisleri, aşk mı, sevgi mi, tutku mu, bunlara bakacağız. Tamam. Ama şu anda neler hissediyor, şu anda neler oluyor, onun cephesindeki durumlar nedir? Anlık enerjisine de bir bakalım. Sadece duygular değil, neler oluyor, neler bitiyor, neler yapıyor, bunlara da bir bakalım. Ay evet.
Evet, kolektif bilinç, kolektif enerji için gelsin. Düşmanlık, kurnaz, korku, nedamet ve mutluluk. Hemen başlıyoruz. Öncelikle aklımızdaki kişinin şöyle güncel enerjisine, güncel düşüncesine bir bakalım. Şimdi düşmanlık. Şu anda biraz problemleriniz var, sorunlarınız var. Ayrı olanlar da bu açılımı dinleyebilir. İletişim problemi yaşayan, küs olanlar, kavga etmiş olanlar, partnerinden memnun olmayanlar da bu açılımı izleyebilirler. Öncelikle düşmanlık kartı geldi. Yani kırıcı ve yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike. İlişkinizde problem var. Çok net. Yani ve burada etrafınızdaki insanlara da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Hem partnerinizin, aklınızdaki kişinin etrafındaki insanlar, sizden hoşlanmayan ya da bu kişiyle ilişkinizi desteklemeyen, hem de sizin etrafınızdaki insanlar olabilir. Düşmanlıklarınız olabilir ve aynı zamanda da bu kişiyle aranızdaki iletişimde de sıkıntı var. Yani onun şu anda size düşmanca davrandığını gözlemliyor olabilirsiniz. Sessiz kalmış olabilir, size hiçbir açıklama yapmıyor olabilir, sizin kalbinizi kıracak hareketlerde bulunuyor olabilir. Bir şekilde sanki böyle bir düşman gibi kötü, olumsuz enerjiler var şu anda partnerinizden size karşı. Kurnaz, aldatmak, aldanmak, arkadan iş çevirme, gerçek olmayan bir durum, keskin zeka, açık gözlülük. Ve bu kişinin açıkçası sevgili arkadaşlarım, şöyle bir şey var burada. Size karşı aslında sizden gizlediği bir şeyler var. Aslında bakarsanız belki ilişkinizin başlangıcında, belki ilişkinizi yaşarken hepinizin ilişkisinde tabii ki de farklı farklı mevzular söz konusu olacaktır. Bu kişinin sizinle yaşamış olduğu ilişkiyle alakalı sizden sakladığı, sizden gizlediği, eğer ayrıysanız, sizi terk ettiyse sizi terk etmesinin sebebiyle ilgili size dürüst davranmadığı görünüyor. Yani bu kişinin aslında kurnazca davranarak, kendisini sıkıntıya sokmadan, kendisini zorluğa sokmadan, size biraz yalan söyleyerek, biraz kurnazca davranarak yol aldığı ve sizden sakladığı şeylerin olduğu görünüyor. Çünkü korktuğu bir şeyler var. Bu kişinin çok ciddi korkuları var. Bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe, kaygılı olma, tedirginlik, kaybetme korkusu. Çok net söyleyeyim. Bu kişi sizden gizli bir şeyler yapmış. Şeytan kartı yine geldi. Bakın son zamanlarda kolektif açılımlarda hep bu enerji çıkıyor. Siz de farkındasınız eğer bir süredir beni takip ediyorsanız.
Kartları da sizin önünüzde çekiyorum. Yani burada bu kişinin sizden sakladığı, sizden gizlediği ve ortaya çıkmasından son derece korktuğu bir şey var. Bu çoğunluğunuzun ilişkisinde ama herkes korkmasın, aldatılıyor muyum yoksa ya da beni gerçekten aldattı mı diye hepiniz endişelenmeyin. Çünkü bu bir kişisel danışmanlık değil. Yani bu bir kolektif enerji. Yani çoğunluğunuzun enerjisinde partnerin bir sadakatsizlik yapmış olduğu görünüyor. Ama illa dediğim gibi sizin ilişkiniz bu olacak diye bir şey yok. Sizin ilişkinizde de mesela sizden bir şey saklamıştır. Ne bileyim, ilişkiye başlarken size işte ciddi ilişki istiyorum, işte ben de evlenmek istiyorum ya da buna benzer şeyler söylemiştir ama hiç alakası yoktur. <laughs> Sadece böyle hani yüzeysel şeyler yaşamak istiyordur da sizi kandırmıştır mesela, örnek veriyorum, ya da maddi konularla ilgili size yalan söylemiş olabilir gibi gibi kendiniz türetebilirsiniz ama çoğunluğun enerjisine bakıyorsak eğer burada söylemem gerekiyor ki bu kişinin size bir sadakatsizlik gerçekleştirmiş olma ihtimali çok yüksek. Ama bu yine şeytan kartının bize verdiği konu şu: bir şey yapmış, bir şey yaşamış ama bunu gizli saklı yapmış. Ya da işte bunu hani çok isteyerek, çok bilinçli, işte başkasına aşık olmak, başkasını sevmek gibi değil de daha çok tutku duygusuyla, daha cinsel yönelimleriyle, daha çok cinsel bir çekim enerjisiyle bir şeyler yapmış olduğu görünüyor. O yüzden bu tek gecelik bir şey olabilir, çok kısa süreli bir flört olabilir. Ya da işte hep söylüyorum, belki bir eski sevgili çıkıp gelmiştir, tutku duygularıyla onu esir almıştır falandır filandır. Yani kendi ilişkinize göre dediğim gibi değerlendirebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var ki bunun hata olduğunun farkında, yapmış olduğu şeyin yanlış olduğunun farkında ve aslında size bunu yaşatmaması gerektiğinin de farkında ama işte sizden bunu sakladığı için, sizden bunu gizlediği için, yaptığı şey neyse, sizden sakladığı, size yalan söylediği şey, konu her neyse bunun ortaya çıkmasından korktuğu için size karşı düşman gibi. Yani aslında bakarsanız bu kişi kendisini savunmaya aldığı için böyle uzak duruyor sizden. Ya sessizleşmiştir, ya uzak duruyordur, ya size böyle öfkeli tavırlar sergiliyordur, ya sizi bırakıp gitmiştir gibi gibi. İşte bunların hepsi aslında bu olay her neyse ortaya çıkmasından çok korktuğu için gerçekleştirmiş sevgili arkadaşlarım. Nedamet, pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karması. <clears throat> Geçmişte bir davranış veya eylemden pişman olma, çok pişman. Bir haltlar yemiş ve bu haltları yediği için de şu anda son derece pişman, üzgün, utanç duyuyor olduğu görünüyor. Bütün bu duyguların karışımı bir duygudur nedamet dediğimiz şey. Pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı. Yani diyor ki ben böyle bir halt yedim, böyle bir şey yaptım.
Şu anda hani ortaya çıkmasından korkarım, duyulmasını istemem gibi gibi. O yüzden dolayı da pişman olduğu ve üzgün olduğu görünüyor aslında. Çünkü size yaşatmaması gerektiği bir şey yaşattığının son derece farkında. Mutluluk, bir istek veya özlemle ilgili bir durumun yerine getirilmesine duyulan sevinç, güzel zamanlar, huzurlu bir dönem, mutluluğa duyulan özlem ve arzu. Bu kişinin size karşı beraber yaşadığınız güzel günler, mutlu günler, yaşamış olduğunuz güzellikler, bunlara karşı son derece büyük bir özlem duygusu içerisinde olduğu görünüyor. Ve anlık enerjisinde hem pişman, hem üzgün, <laughs> hem de sizinle yaşadığı güzel günleri son derece özlediği görünüyor ve bunların tekrar geleceğine inanıyor ama. Burada şöyle bir şey var. Size karşı düşmanca tavırlar sergiliyor olsa da dediğim gibi bu korku enerjisiyle yapıyor bunu. Umursamaz tavırları var olabilir mesela ama bunları yapsa da içinde bir yerlerde bunun bir noktadan sonra düzeleceğine inanıyor. Belli bir zaman geçtikten sonra bir şeyleri toparlayabileceğinize, bir şeyleri düzeltebileceğinize ve enerji olarak tekrar o eski mutlu günlerinize dönebileceğinize olan bir umudunun olduğu ve bunu aslında istediği ve özlediği görünüyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi anlık enerjisinde olan şeyler bunlar. Şimdi bakalım size karşı gerçekte ne duygu hissediyor? Vallahi dayanamayacağım. Açılımın sonunda söyleyeceğim şeyi başta söyleyeceğim. <laughs> Zaten açılımımızın başlığı neydi? Size karşı en gerçek duygusu ne? Aşk mı, sevgi mi, tutku mu, oyun mu? Sadece dalga mı geçiyor falandır filandır diye sorduk ya. Şimdi en son çıkan sonuç kartımızda gelen karta bakın. Aşıklar. Yani bu kişiyle sizin aranızda çok güçlü duygular var sevgili arkadaşlarım. Gerçekten de karşılıklı olarak yaşanan bir duygu, karşılıklı olarak yaşanan bir aşk enerjisi var. Bu kişinin de size karşı duyduğu, hissettiği duygular kuvvetli ve sizinki gibi. Farklı değil. Yani burada platonik bir şey yok ya da işte ben seviyorum o beni sevmiyor galiba. Şimdi olumsuz şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Sizi üzecek, kıracak, görecek şeyler yapıyor olabilir. Ama bu karşınızdaki insanın karakter yapısıyla alakalı. Size karşı duyduğu, hissettiği o duyguların azlığı, çokluğuyla alakalı değil, karşınızdaki insanın zor bir insan olmasıyla alakalı, tutkularına esir olan bir insan olmasıyla alakalı, kaygıları, korkuları olan biraz böyle ne derler ona, sizin kadar güçlü bir insan değil. Ve bu sebepten dolayı da bir de şöyle bir şey var, özgürlüğüne de son derece düşkün bir insan olmasından kaynaklı olarak bunları yaşıyorsunuz aslında. Çünkü genel olarak bağlanmaktan, birine bağlı olmaktan, ilerleme kat etmekten, yalnız olmak yerine bir olmaktan falan korkan bir insan. Ama bütün bunlara rağmen çok güzel başlayan bir ilişki olduğu görünüyor. Yani aşk enerjisi tamam, onu bir cebe koyduk. Nasıl başladığı noktasında da hakikaten bu kişi sizin hayatınıza geldiğinde hani kutlamalar yapmışsınız, eşinize, dostunuza anlatmışsınız. Hani demişsiniz ki evet sonunda aradığım kişi, beklediğim kişi, dualarımda istediğim kişi nihayet bu hayatta benim artık karşıma geldi dediğiniz birisi. Yani Hani ilişki hayatından, aşktan, meşkten, karşı cinsten artık umudunuzu kaybettiğiniz bir noktada, artık doğru düzgün bir ilişki yaşamak mümkün değil dediğiniz bir noktada, ben artık güvenimi kaybettim, hiç kimseye güvenemiyorum dediğiniz bir noktada çıka gelmiş. Ve siz onun gelmesiyle gerçekten de hani tamam bundan sonrasında herhalde mutlu oluruz, o da beni mutlu eder dediğiniz o kadar yüksek bir enerji hissettiğiniz bir insan ama bu kişi sizden daha yolun başında olduğunu düşünüyor. Yani hayatta birine bağlanmak, birine bağlı kalmak, sorumluluk almak, ilişki sorumluluğu almak, bütün bunların üstesinden gelebilecek bir karakter değil. Yani üzerinde baskı hissetmek istemeyen, ilerleme kat etmek istemeyen, daha çok böyle bencilce kendisini düşünen bir karakter yapısı var. İşte o yüzden dolayı da şeytana uymuş ve ilişkiniz aslında çok güzel giderken, her şey yolundayken, size karşı aşk enerjisi hissederken araya bir başkasını almış çok yüksek bir ihtimalle. Dediğim gibi herkes de olacak diye bir şey yok, korkmayın hemen, ama çoğunluğunuz da araya bir başkasını almış ve her şey yerle bir olmuş olduğu görünüyor. O yüzden dolayı sizden uzak duruyor olabilir. İşte ayrılmış olabilir sizden ya da başlangıçta olduğu kadar tutkulu bir enerjiyle gelmiyor olabilir. Size biraz kendisini geri çekmiş olabilir. Bunların sebebi bu kişinin dediğim gibi küçük de olsa, minik de olsa hoşunuza gitmeyecek şeyler yapmış olmasıyla alakalı. Ama baktığım zaman yakın gelecekte neler olacak bunları da konuşacağımız zaman bu kişinin sizi gerçekten özlediği görünüyor. Yapmış ama hata etmiş. Diyor ki ben böyle bir şey yaptım ama keşke yapmasaydım. Yanlış oldu, hata ettim. Çünkü onunla geçirdiğimiz güzel günleri, mutlu anılarımı özlüyorum diyor. Şu anda anlık enerjisinde bunlar var zaten. Az önce de görmüş olduğumuz gibi. Bir de burada şöyle bir şey var. Partnerinizin, yani aklınızdaki kişinin parasal konularla alakalı bazı sorunları var. Ama bunlar sizin bildiğinizden daha fazla, daha farklı. Bu konuda da sizden gizlediği şeyler olabilir. Çünkü gerçekten de parasal konularla alakalı kendisini kötü hissettiği, gündemini oluşturan şeyler var. Belki sizden biraz daha fazla uzaklaşmasının ya da sessizliğinin sebeplerinden bir tanesi de bu olabilir. Çünkü kendi hayatında işine, gücüne, işte parasal kaygılarına, sorunlarına çok fazla odaklanmış olduğu görünüyor. O yüzden dolayı da şu anda gündeminde bunlar var. Yani gündeminde daha çok para, parasal konular gibi gibi şeyler var. Ama sizi de gerçekten de özlediği, sizinle hani illa ayrılmış olmanıza gerek yok. Ayrı değilseniz bile başlangıçlarda yaşadığınız güzel günleri özlüyor. Bir arada olsanız bile. Şöyle bir şey var sevgili arkadaşlarım. Bu kişi bir kere sizi güçlü bir insan olarak görüyor. Onu da söyleyeyim. Yani sizin her şeye rağmen ilişkinize sahip çıkışınızı, ne olursa olsun ondan vazgeçme işinizi, size ne yaşatırsa yaşatsın hala onu bekleyişinizi. Bunların çok farkında bu kişi ve sizin kadar güçlü olmadığının da farkında. Şey gibi düşünün, siz daha böyle Bağlı, daha sorumluluk sahibi, daha böyle hani ben onu seveyim, her şeyin üstesinden gelirim, biz birlikte olursak her şeyin üstesinden gelirim diyen bir tipsiniz. Ama karşınızdaki de insan da diyor ki ya sevsem de vazgeçerim, ben uğraşamam diyor. Ya da işte aşık olsam da ne olacak ki bu hayatta? Her şey bitiyor. Unuturum gider, özgür olacağım, yalnız olacağım, tek başına takılacağım falan filan. O da birazcık bu kafalarda olan bir insan. O yüzden tam olarak karakter olarak birbirinize uygun değilsiniz ama çok net söyleyebilirim ki bu kişi sizin ışığınızda, güneş enerjisi. Yani siz aslında onun hayatında tam olarak busunuz. Dedim ya işte ben gezerim, tozarım, işte bağlanmam, ilişki sorumluluğu istemem falan filan diyordu ya bu kişi. Sizden uzaklaştığında güneşini kaybediyor. O yüzden dolayı da her ne kadar bu enerjide olsa da işte vazgeçme enerjisinde, tembellik enerjisinde ve özgür olma isteğinde ne kadar olursa olsun bu kişi sizin ışığınıza doğru çekiliyor. Yani şu anda ne yaşarsanız yaşayın, bu kişinin sizin ışığınıza doğru çekildiği ve bundan kendisini geri alamadığı görünüyor. Hani uzak olduğunuzda, ayrı olduğunuzda, iletişim kopukluğu yaşadığınız zamanlarda bu kişinin sizi özlediği, sizden o enerjiyi, o güneş enerjisini, ışık enerjisini almak istediği görünüyor. Bu sebepten dolayı da o kadar güzel sonuç kartları çıktı ki bu kişi, ben net söyleyeyim size, şu an aranız bozuksa onu düzeltecek. Ayrıysanız onu düzeltecek. Küsseniz barışmak için adımlar atacak. Eğer sizi terk edip gittiyse bunu düzeltmek için bir şeyler yapacak. Çünkü o güneşi istiyor. Yani bütün o kaygılarına, korkularına rağmen o güneşi, o hayatındaki o ışığı isteyecek bu kişi. O yüzden dolayı da beyaz atına binip <laughs> size güzel bir haberle, güzel duygularla, güzel heyecanlarla size kalkıp gelecek sevgili arkadaşlarım. Çok güzel gelişmeler görünüyor. Sadece burada şöyle bir şey var. Bu kişinin parasal anlamda sıkıntıları var falan dedim ya. Biraz onları düzeltmek, biraz onları toparlamak istiyor. Onu da yapacak ama bu geçici bir şey. Yani onun hayatındaki bu durum, bu duygu durumu, bu enerji tamamıyla bu noktada olduğu görünüyor. Ve hani bunları düzeltip bunları toparlayacak. Çünkü neden? Zaten baktık, aşk enerjisi var dedik. Bu parasal sorunları her neyse bunları yavaş yavaş aşacak ve birazcık olsun kendine geldiğinde, birazcık olsun böyle gücünü kendisi eline aldığında, kendine gelip kendini toparladığında bu kişinin size beyaz atına binip çok güzel duygu ve düşüncelerle geleceği görünüyor. Ama sizden de bir şeyler isteyecek. Diyecek ki sen de şunu yap. <laughs> Bak ben sana geldim ama sen de bunu yap. Belki işte burada bir ihanet varsa diyecek ki ben sensiz olamadım, seni seviyorum ama sen de beni affet diyecek belki. İşte bunu hiçbir zaman gündeme getirme diyecek belki. Ya da Siz bu ilişkiden büyük beklentilere sahipseniz eğer, işte ciddiyet gibi, evlilik gibi buna benzer beklentileriniz varsa diyecek ki tamam ben de seni istiyorum, sensiz yapamadığımı gördüm, seni seviyorum, sana aşığım zaten ama birazcık daha yavaştan alalım, birazcık daha bir şeyleri zamana bırakalım gibi gibi onun da sizden talepleri olacak geldiğinde sevgili arkadaşlarım. Ve güzel gelişmeler olacak. Yani enerjinizin temizleneceği ve güzel gelişmelerin olacağı bir ilişkiniz olacak. Öyle söyleyeyim. Eğer ayrıysanız barış enerjisi, küslük, dargınlık varsa onlarda iyileşme. Eğer ilişkiniz devam ediyorsa, sadece beklentileriniz varsa da onları gerçekleştirmiyorsa onları gerçekleştirmek adına güzel adımlar atacağı görünüyor partnerinizin. Çünkü burada az önce de bahsettiğim gibi gerçek bir aşk enerjisi var sevgili arkadaşlarım. Valla kolektif enerji yine çok güzeldi. Şimdi melek mesajları alacağız. Sonrasında işaret mesajları alacağız. En sonunda da diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye partnerimizi şöyle bir konuşturacağız. Bunları da konuşalım. Dediğim gibi kolektif enerjidir. Hepinizde olacak diye bir şey yok. Ama ben bu kolektifin içinde miyim değil miyim bunu merak ediyorsanız, daha detaylı bilgi almak istiyorum, hakikaten aldatıldım mı bunu öğrenmek istiyorum diyorsanız, ya da işte ayrıysanız gelecekse ne zaman gelecek, zamanla süreyle alakalı şeyler de öğrenmek istiyorum diyorsanız WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. 24 saat içerisinde açılımınızı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Bunu belirtmek istedim. Bir de iyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmeye cesaretiniz varsa bana açılım yaptırın. Çünkü ben her şeyi söylüyorum. Gördüğüm her şeyi olduğu gibi aktarıyorum. Sonrasında üzülmek, kırılmak, darılmak sizin bileceğiniz iştir. Benim görevim size özel bir danışmanlık alıyorsanız evrenin bir mesajı varsa onu öylece vermektir. Sonrasında ne yaşayacağınızı siz kendiniz karar vereceksiniz. Bunu da söyledikten sonra hemen kolektif açılımımıza devam ediyoruz. Melek mesajları seçtim. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. O da size bugün için meleklerden mesaj olacak. Evet. Hemen bakıyoruz. Biri seçenler için meleklerden mesaj. Liderlik. Senin için liderlik gücünü ve konumunu eline alma, diğerlerine sevgiyle rehberlik etme zamanı.
Liderlik. İkiyi seçenler için Tanrı'dan armağanlar. Biz melekler sana yaratıcından hediyeler getiriyoruz. Onları almak için kollarını aç. Güzel gelişmeler geliyor. Bu konuyla alakalı olumlu, pozitif gelişmeler geliyor. Üçü seçenler için sabır. Evet, birazcık daha sabır çalıştırmanız lazım demek ki. Hayallerin fark ettiğinden daha çabuk gerçekleşiyor ancak yine de onların beslenmeye ve sabıra ihtiyaçları var. Hayallerin olacak bu konuyla alakalı. Bu ilişkiyle alakalı aklını kurcalayan ne var? İstediğin, beklediğin şey ne? Olacak onlar. Meleklerin de yardımıyla, desteğiyle bunlar gerçekleşecek ama birazcık daha sabırlı olman, birazcık daha bir şeyleri zamana bırakman gerekiyor. Şimdi işaret mesajlarımızı alalım. Bakalım günlük işaret mesajlarımız bize ne diyecekler? Bir tanesini seçiyorsunuz. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Evet, bakalım hemen biri seçenler için. İtibar ve yükseliş. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Bunu hiçbir zaman unutma. İkiyi seçenler için cesaret. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme. Belki de bu ilişkide senin de cesaret etmen gereken bir şeyler var. Belki de bir şeyler yapman gerekiyor. Bu konularla ilgili biraz daha cesur olabilirsin. Üçü seçenler için tutku. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver ve lal taşı kullanmayı da unutma. Tutku enerjisi. Evet, şimdi son olarak ne diyeceğiz? Her zaman olduğu gibi artık bizim biliyorsunuz klasikleşti. Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye partnerimize bir soralım bakalım neler anlatacak bize. Şöyle bir içini açsın. Söylemek istediklerini söylesin bakalım.
Evet, bir tanesini seçiyorsunuz. Hadi bakalım. Evet, bence seçtiniz. O zaman bakalım biri seçenlerin partnerinden gelsin mesajlar. Keşke sana söylediğim kötü şeyleri geri alabilseydim. Sana dürüst yaklaşmaktansa yalan söylemek daha kolaydı. Ne dedik? Gizlediği şeyler var. Yalan söylediği bir takım şeyler var ve bunların ortaya çıkmasından da korkuyor. İkiyi seçenler için hemen bakalım. Sen tersini düşünsen de seni hiç unutmadım. Mahvolmuş durumdayım ve ne yapacağımı bilmiyorum. Hem parasal anlamda dediğim gibi sıkıntılı süreçlerden geçiyor, hem de sizinle ilgili durumu berbat eden kişi o ve bununla nasıl baş edeceğini de bilemediği görünüyor sevgili arkadaşlarım. Sanmayın ki mutlu. Üçü seçenler için hemen bakıyoruz. Şu an senden uzak kalmam ikimiz için de en iyisi. Ve sen bir meleksin. Yani senin bu yönünden de etkileniyor. İyi niyetinden, şefkatinden, anaç tavırlarından. Genel olarak sen bir meleksin diyor. Ben bunun farkındayım ama şu anda senden uzak kalmam ikimiz için de en iyisi diyor. Zamanla ama bir şeylerin düzeleceğine, toparlanacağına da inandığını ve neler olacağını zaten az önce konuştuk. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif enerji bize bunları söyledi. Umarım sizler de bu kolektifin içerisindesinizdir. Ama daha net şeyler, daha keskin şeyler duymak istiyorum diyorsanız da kişisel danışmanlık alabilirsiniz. WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne, yani 24 saat içerisinde açılımınızı yapıyorum. İyi kötü, olumlu olumsuz ne varsa hakikati öğrenmek istiyorum. Pollyanna hikayeleri dinlemek istemiyorum. İkiz ruhsun, ikiz alevsin, bunları duyup böyle pohpohlanmak istemiyorum. Gerçek neyse onu öğrenmek istiyorum. Acı da olsa, tatlı da olsa diyorsanız ben buradayım sevgili arkadaşlarım. Bilginiz olsun. O zaman gidiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.